Daha saat 1,5 saat falan uyudum. Ondan sonra öbür kız da karaciğer nakli oldu ya benim.
Hmm.
O annesi verdi ona karaciğerini.
O da bir
İstersen ya kız ye kız ye. Hı hı hı.
Evet abi, bana doğru bakabiliriz.
Kimse bana bir şey demedi. Ben hemen oraya şey yaptım. Abiye attım onu. Abi bak böyle işte 200 kusur milyon lira bu tuttu. Şu sehpayı da ben kendim alırız. Bu 70 santim arayla bunun altına çocuk 12 saat.
Şey yaptın abi sen hastaneden mi?
Sadece böyle bir ışıkta yatacak. Başka hiçbir derdim yok benim. Dediler ki yani. Hı hı.
Şu an kaç kilo ne kadar?
5,5 kilo şu anda.
Ne gerekiyor nakil olması için?
Ben 85 kilo çay içine düşersem ben de verebilirim.
Kaç şu an kaç kilosun abi?
Ben 102 idim 94.
Annem bir tane. Gözünü bağlamak istemiyorum şimdi, uyumuyor ya.
Zeliha ışık var, gözünü kapatman lazım.
Ağlayacak mı abi böyle uyumaz mı?
Ağlasın ya, şey yapın size. Çekin bir iki dakika alırız onu.
Ağlamasa.
Annem annem annem. Poyraz Poyraz Poyraz. Kuzum. Bir anneciğim. Ha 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 ha.
Hani millet arkadaş.
Yok yok. Abla öpebilecek mi şöyle?
Evet. Tamam tamam tamam. Poyraz Poyraz Poyraz. Annem. Kuzum tamam annem tamam. Tamam uyutacağım.
Poyraz.
Tamam anneciğim tamam tamam.
Zeliha.
Ha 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 ha
Alalım.
Dur abi.
ha ha ha.
Zeliha.
Hadi.
Poyraz da 3 gün yani doğdu, bembeyazdı, pamuk gibiydi. Doğduktan 3 gün sonra sararmaya başladı. İşte hastaneye götürdük Poyraz'ı. Hastaneye götürdükten sonra yine yeni doğan sarılığı zannedildi. Ama bizde maalesef genetik bir durummuş bu. Ondan sonra çocuğun sarılığı bir götürdüm. Çok yükselmiş. Neredeyse beyin zarar görme derecesine gelmiş. Kırcami'deki Atatürk Devlet Hastanesi'nden ambulansla acil tıpa kaldırıldık. Tıpa gittiğimizde acil bizi yoğun bakım aldılar. Yoğun bakımda 13 gün yoğun bakımda kaldı.
Hı hı.
Yoğun bakımda kaldığı süre zarfında Poyraz'ın işte bu göbeği çıktı. Göbek fıtığı oldu çocuk yoğun bakımda ağlamaktan, şey yapmaktan göbek fıtığı oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bu hastalıktan emin olabilmek için Ankara'ya Intergen'e bir tahlil gönderdik. Tahlilin sonucunda da Hilal'in rahatsızlığının aynısı çıktı Poyraz'da.
Kaç kişiden görüldü?
Onun da karaciğer nakli olması gerektiği söylenildi. İşte gerekli uğraşları, şeyleri yapıyoruz Allah'ın izniyle. İşte sarılığı çok arttı. Hastaneye gittik, üniversiteye. Üniversiteye gittiğimiz zaman işte acilden giriş yaptık. Sarılık yine çok yüksekti. Çok yüksek olduğu için mecbur ışıkta yatırmam gerekiyordu. Bu ışık düzeni falan da yoktu yani. Hastanenin verdiği led bir ışık vardı küçük. O da değerleri çok düşürmüyordu. Bundan dolayısıyla oradan tıptan döndürülünce biz Atatürk Devlet Hastanesi'ne geldim. Dedim ki bak bu çocuğun ışıkta yatması lazım. Tıpta yer olmadığı için buraya geldik biz dedim ben. Siz dedi tıpın hastasınız, biz size bakamayız dedi. Dedim yani ben ne yapabilirim şu an, çaresizim ben, sigortalıyım yani, niye bakamıyoruz, ne olacak? Sadece ışıkta yatacak, bize 1 metre yer yeter dedim ya. Beyefendi siz tıpın hastasınız, biz size bakamayız dedi. 13 gün hastanede kaldık, ışıkta durdu yine. İşte sarılık bir düşüyor bir çıkıyor, böyle iniş çıkışlar yaşıyor. Yani bu ışık olmasa yaşama şansı yok. Ben o esnada oradaki ışığın resimlerini çektim. Ya hocam dedim, ne gerekiyorsa imza atayım. Ben bu ışığı alayım eve götüreyim. Bu çocuğu iyileştikten sonra da ışığı size teslim edeyim. Ya dedi bu dedi devletin bir şeyi dedi. Biz dedi dışarı bunu verme şansımız yok. Ben alayım bunu dedim ben. Ama 10 milyar lira dedi.
Ne kadar fiyatı var?
10 milyar mı dedim ben? 10 milyar dedi. Yani bırak 10 milyarı, ben 500 milyon lirayı bulup da yani mümkünatı var mı? Benim her gün tıpa gidip gelmem 50-60 lira. Zaten asgari ücretle çalışan biriyim, yalan değil.
Evet.
Ondan sonra orada ben ışığın şu alınlarında ebatları ve voltajları yazıyor. Ben onların resimlerini çektim. Tıptaki ışığın resimlerini çektim. Aynı ebat ve hızlarda, dalga boyutları farklıymış bunların çünkü. Aynı ebat ve boyutlarda aradım, sanayide bir abim var. Dedim ki abi bana bunlar lazım. Benim çocuğum rahatsızlığı bu. O ışığı yaptırdı. Işık iş yerime geldi. Işığı teslim aldım. İşte 200-250 milyon civarında bir şey. Onu da daha şeyini ödemedim. Onu da ödeyeceğiz.
Ya şu an ne kadar mal ettiniz diyelim?
550-600 550 milyon lira falan tuttu. Sehpayı da geldim. Alüminyum doğramacı bir şey var.
Elini ha.
Sehpayı da orada düzene yaptırdım. 65 santim ışıkla çocuğun arası 65-70 santim arayla çocuğu günlük burada tutmaya çalışıyoruz.
Bunu da
Poyraz'ın sağlığına kavuşabilmesi için karaciğer nakli gerekiyor. Hocalar bana dedi ki 85 kiloya düşersem 3 ay içinde karaciğeri benden alıp çocuğa nakil edebileceklerini söylediler.
kaç kilosunuz siz?
Hani o şeyden dolayı.
Siz kaç kilosunuz?
Ben 102 kiloydum. Şu an 94'üm. Yani ne bileyim bir şeyi yemeye kalsam ben direkt çocuğum aklıma geliyor. Ben de bu kiloyu vermek zorundayım yani. Ki veririm de. Çünkü ortada canım var.
Kadavra sırasına yazıldı mı?
Tabii tabii oraya da yazıldı organ nakli. Hani birisi organ bağışında da bulunursa çocuğun kilolarında ve aynı değerlerde olursa kadavradan da ameliyat olabilecek yani. Tamam.
Yoksa
Aynen beraber düşündük eşimle işte yani. Çocuğun yani yaşama şansı tek ışık yani. Onu düşündük, evimizde uygulayalım dedik. Hastaneye git gel dolu oluyor, alıyorlar almıyorlar. Olmuyor. Biz de düşündük ki çocuğumuz yaşaması için kendimiz yaptıralım, evimizde bakalım. Öyle karar verdik yani.
10 bin liralık 10 bin liralık işi 550 liraya.
Bunu da yaşatmak için evet, evet. Aynen, aynen. Aynen öyle oldu yani.
Seni gidi seni. Seni gidi seni.
Şurada alabilir miyim?
Bir.
Buraya.